Herkese merhaba. Güzel bir magnolia yapalım mı? Öncelikle bir buçuk su bardağı fındığı irice çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz fındığımızı bir kaseye alıyoruz. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz fındık yerine. iki paket yulaflı bisküvimizi de çekiyoruz. Fındıkla karıştırıyoruz. Bu kenarda beklerken muhallebimizi hazırlayalım. iki litre süte tepeleme bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. Kulplu bardaklarla iki çay bardağı toz şeker ekliyoruz, karıştırıyoruz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra karıştırarak bir iki dakika daha pişiriyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Muhallebimiz ılıyana kadar bekliyoruz. Muhallebimiz ılıdıktan sonra ayrı bir kaba boşaltıyoruz. Ayrı bir kaba boşaltmamızın nedeni de kaynatırken muhakkak sütlü tatlılar dibine hafif tutuyor. Mikserle çırparken dibinin yanıklarının muhallebime karışmasını istemiyorum. Kabuk tutması da önemli değil, çırpacağız çünkü o da karışacak muhallebimize. Bir paket krema, iki paket vanilya ekliyoruz. Mikser yardımıyla pürüzsüz olana dek çırpıyoruz. Daha sonra ağzını kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman dolaptan çıkarıp magnolyamızı servis yapabiliriz. Dolapta durdukça yoğunlaşırsa hemen mikserle çırpabilirsiniz. O zaman istediğimiz kıvama tekrar gelecektir. Bardağımızın yarısına gelecek şekilde muhallebimizden döküyoruz. Onun üzerine hazırlamış olduğumuz bisküvili fındıklı karışımı ekliyoruz. Üzerine tekrar muhallebimizden döküyoruz. Üzerine tekrar bisküvili fındıklı karışımımızdan döküyoruz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben frambuaz ekledim. Magnolyamız hazır. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.